Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sosyal deney yapıp bir gizemden bahsedeceğim. Neyse o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ben böyle bir karakter yarattım ve petimi de çıkardım. Başlayalım o zaman. Evet, şimdi birisini bulalım. Bulmaca. Hadi bulalım. Buldum arkadaşlar. Öykü diye birisini yapacağım. Hadi bakalım acaba ne yapacak? Merhaba dedim. Ay merhaba dedi. Ben de arkadaş edinelim mi dedim. Acaba evet diyecek mi? Evet dedi. O zaman arkadaşlık isteği atayım. Ya da bizi kandırıyor mu? Onu öğreniriz en azından. Attım. Ay kabul etti. İlk defa kabul etti. Neyse. Acaba şimdi göstersem mi? Gösterdim. Hemen kaydediyorum diyeyim de anlasın. Video çektiğimi falan. Arkadaşlar ben e, onunla konuştum. Ve arkadaşlar size bir gizem göstereceğim. Nedense e, bir tane sürpriz kutu vardı. Onu artık alabiliyoruz ama eskiden alamıyorduk. Hatta göstereyim size. Şuradaydı arkadaşlar. Bir tane havucun üstündeydi. Ve neredeyse kimse alamıyordu. Sadece bir bug'la alabiliyordu. Ben almıştım. Hem yeni gelen ha, o kostümlerle beraber bunu da artık alabiliyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bence alın çünkü içinden üç elmas çıkıyor bu devirde. üç elmas bile çok değerli ve zor bulunuyor. Elmas bu devirde çok değerli. Abim para göz olmuş ya. Fiyatları görseniz. Aa, delireceğim ama abim de her şey para veya elmasla yapmış. Neyse. E, e, e. Geçemedim.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. E, sizleri çok seviyorum. İnşallah bu videoda e, çok eğlenmişsinizdir. E, ve daha fazla uzun video istiyorsanız
Onun elli izlenmesi gerekiyor. Hoşçakalın.